Yeni bir videodan herkese merhaba. Bu videoda nasıl daha iyi savunmacı olacağınızı anlatacağım. Önce savunmanın öneminden bahsedelim. Genellikle koçların ilk dikkat ettiği, ilk istediği şeydir savunma. Yani bir takıma girmek istiyorsanız ya da bir takımdasınız diyelim. Aldığınız süreyi arttırmak istiyorsanız dikkatle dinleyin beni. Öncelikle iyi bir savunmacı olabilmek için kendinizi bu işe adamanız lazım. Önce kendinize bir söz vermeniz lazım. Nerede oynarsanız oynayın, maçta, antrenmanda, sahilde oynarken yaptığınız maçlarda, hatta arkadaşlarınızla birebir oynarken iyi bir savunmacı olacağınıza ikna etmeniz gerekiyor kendinizi. Bunu yapmadığınız sürece dünyadaki bütün atletizme, hıza, bütün taktiklere sahip olsanız da iyi bir savunmacı olmanız mümkün olmayacak. Eğer gerçekten iyi bir savunmacı olmak istiyorsanız şimdi taktiklere geçelim birlikte. Bu videoda takım savunmasından çok biraz daha birebir savunma konusunda taktik vereceğim size. Zaten belli başlı kurallarımız var. Öncelikle yapmanız gereken şey her zaman her koşulda çemberle savunduğunuz oyuncu arasında durmak. Eğer topsuz oyuncuyu savunuyorsanız hem topu hem de savunduğunuz kişiyi görmek zorundasınız. İkisini de görebileceğiniz bir açıda durmalısınız. Burada görüyoruz, sadece topa baktığınızda, yani adamınızla göz temasınız olmadığında backdoor'u yiyip rakibe çok kolay bir sayı hediye ediyoruz. Ya da sadece adamımıza kilitlendiğimizde topu görmediğimiz zaman da yardım savunmasına gidemiyoruz ve yine kolay sayı yemenin sorumlusu oluyoruz. Burada yapmamız gereken şey hem topu hem de savunduğumuz oyuncuyu görebileceğimiz bir açıda durmak. Koçların hepsi savunmada oyuncusundan alçak stance'da olmasını istiyor. Ama oyuncularda ister istemez bir süre sonra yükselme oluyor. Savunmada alçakken daha geniş, daha hızlı ve daha rahat hareket ederiz. Benim vereceğim ilk tavsiye de savunmada alçak olmak. Ama bunun daha akılda kalıcı olması için rakibin kafasını hiza alın kendinize. Yani kendi kafanız rakibin kafasından her zaman daha alçak olmalı. Eğer savunduğunuz oyuncu yükseliyorsa siz de yükselebilirsiniz. Alçalıyorsa siz de alçalacaksınız. Her zaman sizin kafanız daha alçakta olsun. İkinci olarak eğer rakibiniz topu tutuyorsa topu ellerinizle takip edin. Rahatsız edin rakibi. Dribbling halinde yapmamanız gereken şeylerden bahsedeceğim ama rakip dribbling yapmıyorsa elleriniz hep aktif olsun. Topu sağa götürüyorsa siz de elinizle sağa gidin. Pas fake atıyorsa topla beraber siz de elinizi kaldırın. Rakibinizi bu kadar uzaktan savunmayın. Her zaman en fazla bir kol mesafesinde olmaya çalışın. Bu kadar uzakta savunuyorsanız bir noktada pas fake'ine, şut fake'ine tepki göstermek zorunda kalıyorsunuz ve geçiliyorsunuz. Savunduğunuz oyuncu kötü olabilir, şutu olmayabilir, ondan geride duruyor olabilirsiniz ama o zaman da bu sizi tembelliğe itiyor ve kötü alışkanlıklar edinmenizi sağlıyor. Yani bu kadar uzaktan savunmanızın hiçbir açıdan faydası yok size. Rakibinizin dribbling halindeyken hareketlerine çok tepki göstermeyin. El sokup top çalmaya çalışmayın çok fazla. Eğer sürekli hamle yaparsanız geçilme ihtimaliniz çok yükseliyor. Bunun yerine hamle yapmadan karşısında kalmaya çalışın.
Bunu sürekli yapıyoruz idmanlarda, maçlarda vesaire. Hatta koçlar bile genelde hala savunmada sürekli kayma adımıyla hareket etmenizi istiyor. Stance'e oturuyoruz, sürekli sağa sola slide yapıyoruz. Ve antrenmanlarda da buna çalışıyoruz. 1960'ların basketbolunda savunmada bunu yapmak yeterli, evet, ama artık değil. Çünkü hücum oyuncuları her geçen gün daha yetenekli olmaya başlıyor. Eğer geçildiyseniz rakibinize kayma adımıyla yetişmeye çalışmanız hiçbir anlam ifade etmiyor. Geçildiğin an dön, koş ve önünü kes. Videoda görüyoruz şimdi. Burada geçildim. Artık slide'ı bırakıyorum. Dönüyorum, koşuyorum ve hücumcuyu kesiyorum. Bunu geçen sene NBA'de yılın savunmacısı seçilen Marcus Smart çok iyi anlatmıştı. Savunmada sürekli reaksiyon verebilmek, daha hızlı hareket edebilmek, daha keskin dönüşler yapabilmemiz için parmak ucunda olmamız gerek. Marcus Smart bunu anlatırken boksörlerin duruşundan örnek veriyor. Sürekli parmak ucunda ve hareketli. Hatta sahada hem hücumda hem savunmada hep parmak ucunda olmamız. Yani tabanlarımızı yere basarak hareket etmememiz gerekiyor. Belki bu sözü daha önce duymuşsunuzdur. Basketbol tamamen bir açı oyunudur. Bir savunmacı olarak rakibinizi gitmek istediği yere değil, sizin götürdüğünüz yere gitmenizi sağlamanız lazım. Şimdi görüyorsunuz, ben savunmacıya ortayı verdiğimde, ortaya götürdüğümde bütün sahayı görebiliyor ve çok geniş bir açısı oluyor. Bu yüzden benim %99 olarak şu an yaptığım gibi köşeye yönlendirmem lazım. Burada köşeye yönlendirdiğimde artık saha çizgisi de, yani baseline'da size bir savunmacı gibi yardım ediyor ve açıyı daraltıyor. %99 dedim çünkü eğer koçunuz maçta ortaya yönlendirmenizi isterse onu dinlemeniz gerekiyor. Çünkü muhtemelen buna uygun bir savunma sistemi kurmuştur tamamen. Son olarak en önemli taktiklerden biri, rakibinizi analiz edin. Maç içinde ulan köşede boş kalsam bir üçlük kayar mıyım? Hızlı hücumda bir tane turnike atar mıyım diye düşünmek yerine rakibinizi izleyin. Nereye gitmekten hoşlanıyor? Sola giderken rahat gidiyor ama sağa gittiğinde genelde kaldırıp şut mu atıyor? Bunları analiz edin. Çok çok ekstra bir oyuncu değilse zaten kendini 5 dakikada belli eder. Eğer rakip sağa gidip step back yapmayı size yedirdiyse olabilir. İkinci kez aynı hareketi yapıyorsa demek ki bu hareketi seviyor. Üçüncü kez bu hareketi kesinlikle yememeniz lazım. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Şunu unutmayın. En başta dediğim gibi kendinizi buna ikna etmeden, iyi bir savunmacı olmak için kendinizi buna adamadan bu taktikler, fiziksel özellikleriniz hiçbir işe yaramayacak. Ama eğer iyi bir savunmacı olmak için kendinize söz verdiyseniz artık bu taktikleri uyguladığınızda hücum oyuncularını basketboldan soğutabilirsiniz. Videoyu faydalı bulduysanız beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere, takipte kalın.